Selam arkadaşlar. Bugün PES videosu çekeceğiz. Sizin için DLS de yükledim. Yani hem oynayacağım için hem de video çekmek için yükledikten sonra aklıma geldi video çekmek. DLS ama bugün PES çekeceğiz saat 6, 7'de de yani tabii 3-4 gibi. Yine çekeceğiz. Video bu sefer DLS. Şimdi açılacak. Haydi açıl, haydi açıl, haydi. Ana. Güncelleme var ya. Haydi bu da bir açılmadı ya. Böyle basılı tutsam açılıyor. Ha, açıldı. Oldu. Sesi bu paketi almak isterim ama yani şey veriyor. Hep kötü veriyor. Ben paramı biriktirip güzel şeyler almak istiyorum. Bir bakayım kimler gelmiş. Aslında bak bu iyi ama kötü oyuncular var. Kötü oyuncu olmasa ben şimdi almıştım. FIFA videosu çekmemi istiyorsanız yine söyleyin. Aslında bak bunu açabilirim. Ya hayır ya, ben paramı harcamıyorum. Haydi haydi. Maça başlayacağım şimdi. Dur size kadromu da göstereyim. Ha, bu Süper Lig kadromdayım şu an. Süper Lig kadrom nasıl? Davinson, Skriniar, stoperlerde Djiku, Skriniar, Davinson, Alexander Arnold, Ahmet Kutucu, Rafa Silva, Leroy Sané, sonra Yusuf Sarı işte, Morata ve Osimhen. Neredeydi o? Şimdi top çevirelim. Gerçek kadrom da bu. Yani güzeldi, güzeldi, güzel kadro, güzel kadro. Onun için sorun yok, sorun yok. Arkadaşlar, haydi şimdi maçımızı yapacağız. Yani kadromu gördünüz. İyi, iyi.
Arkadaşlar maçı yapacağım şimdi. Aynen sonunda. Şimdi gel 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 maça. Hayır. Evet oldu. Diğer kullanıcılara karşı oynayacağım tabi. 7. aşamadayım. Şimdi hangi takım gelecek? Barcelona. Yener miyiz bilmiyorum ama yenebiliriz. Yani arkadaşlar bizim kadromuz gördünüz. Barcelona'nın kadrosu yok ya. Kaledeki Merih Demirel'e benziyor. Maç başlayacak. İki takım da temsilcimiz Galatasaray. Siz de oyuncularımı ezberlediyseniz hakemlik yapabilirsiniz. Barcelona maça başlayacak. Grup. Şimdi Mbappe tuttu. Messi'ye vermek istedi. Olmadı. Işığımı açacağım biraz. Rice. Lamine Yamal. Alexander Arnold'a vermek istedi. Bu pasta geçmedi. Şimdi Grup. Lionel Messi. Messi. Mbappe. David Raya. Foden direkt. Direkten döndü. Şans yanlarında değil. Robertson Valverde attı. <laughs> Bu sefer attı. Tamam. Avantajını şimdi verdik. Avansımızı verdik. Şimdi oynamaya başlıyoruz. Haydi. Mbappe sen at buradan Lamine Yamal'a. Lamine Yamal sen böyle hareketini yap. Lamine Yamal. Ya <laughs> adamın yüzü kırıldı, bu ne? İkinci müdahaleyi yaptı adam. İptal edeceğim. Ya yanlış yere kullandım ya. Yine de vuralım dışarıya. Ya aslında bir taktik deneyecektim de. Yukarı kaleci Morilla. Lamine Yamal. Şimdi Royce geldi, alamadı. Robertson, Flamingo. Flamingo ya yemedik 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 yemedik. Mbappe ver Lamine Yamal, Lamine Yamal hızlı. Hızlı oynayalım. Lan Messi! Lionel Messi. 21. dakikada attı Lionel Messi.
Şimdi Mbappe Carlos'u geçti. Lionel Messi dışarıya. Dışarıya attı Lionel Messi. İki tarafta da Lionel Messi var. Pozisyon tekrarı işte bu. Dın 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 dın. Haydi haydi haydi. Taraftarlar da görünmüyor ki. Hepsi ayrı bir yerde. Haydi. Şimdi Mbappe, Lionel Messi. Ya direkt. Yine direkt, yine direkt. Yine direğe takıldılar. Adam şu an kriz geçiriyordur bence. Mbappe rakibinin üstüne gitti, olmadı. Lamine Yamal. Şimdi orta. Adeyemi vuramadı. Kaleci yumrukları sonrasında uzaklaştırdı savunmaları. Flamingo Lionel Messi. Mbappe. Vicario. Bu taktiği şimdi deneyeceğim. Şimdi deneyeceğim bu taktiği. Şimdi. Ya yine olmadı. Ya ekranı çevirmeye çalışıyorum, olmuyor ya. Mbappe, Vicario, Lamine Yamal. Mbappe'nin şutunda Vicario ve Lamine Yamal. Attı Lamine Yamal. Ama şimdi maçın gol at, bu ne oldu? Gol attıklarında demiştik. Ya girsene. Olmuyor. Bu ne? Hocam ben buna giriyorum. Oyundan attı. Ama hocam haksızlık ya, oyundan atıyor bu beni. Aa, dur, maçı sürdürebilir miyim acaba? Hadi hadi. Ya. Şimdi maçı sürdürtür galiba.
Hadi maçı sürdürsün inşallah. Çünkü oyundan attı. Bu nasıl bir şey? Yani 10 saniye de bekleyemedi oyun. 10 saniye bile değildi. Bir top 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 yes. Evet, sürdür. Tabii ki sürdür. İlk yardım mı bitti? Heh. Gol atmıştım, başlıyorlardı. Oo, adam çok hızlı başladı Roberto Carlos. Adeyemi. Hemen Mbappe'ye vermek istiyordu ama. Foden, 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 Foden. Direkten dönmüştü Valverde ya. Yine yedi. Ya adamlar pes etmiyor ya. Yani uzun zamandır video çekmiyorum, özür dilerim. Ama Lamine Yamal. Ne yaptı Lamine Yamal? Ya Mbappe biraz sana top verirse oy. Ya bu Mbappe'yi değiştireceğim. Mbappe bir şey yapamadı ya. Yamal'a forvet atıyorum. Tamam. Öyle olsun, yoksa Mbappe gol atamaz. Abicim Mbappe'nin gol atması için böyle bir şey yaptı. Heh, mesela bak. Ya nasıl pas atıyorlar? Koş kaleci. O top rakibe gelse ne yapacaktı acaba? İkinci yarı, şimdi gir bakayım ikinci maça. İkinci maçtayız. Messi, Adeyemi, Denilson, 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 Roberto Carlos, Van Dijk. Carlos yapmaya çalıştı ama yapmadı.
Direkt, yine direkt döndü. Yine direkten döndü bu toplarla. Üçüncü direkleri, üçüncü. Üçüncü direkleri. Yamal bizimki de döndü. Bizimki de direkten döndü. Bu ne böyle? Sanki direkt vurma yarışması. İnşallah direkt vurma yarışması şey on değildi. Yoksa adamlar 3-1 öndeydi. Denilson. Orta Murillo. Ya. Alın. Bastırın önde. Önde bastırın. Ya. Alexander Arnold yapma Alexander Arnold. <gasps> Attı. Ya yeter yeter David Raya. Bu kaçıncı golü ya? Arkayı da tutan biri yok ki. Yani o tarafa atıyor. O tarafa gitse, uçsa. Bir de adam dalga geçer gibi böyle yavaş atıyor. Yüksekten aşırtma. Lamine Yamal, Mbappe. Ya yeter, vur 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 ya Mbappe, vur ya. Adamın Mbappe'sine bir bak, bir de bizim Mbappe'mize bak. Baba. Lamine Yamal. Şimdi ya. Haydi tutun önde ya. Baksana adamın Mbappe'sine. Olur orta gol. Kırmızı verme de ne veriyorsan ver. Yani Roberto Carlos'a sarı kart verdi. Bir dakika, topa mı yapıyor? Adam topla müdahale şeyi yok. Yani direkt böyle şeyi adama yapıyor. Vuracak mı yoksa vurmadı Valverde. Kimlik. Adam riske atmıyor. Lamine Yamal koş. Koş Lamine Yamal. Adamın yapacağı bir şey yok. Yine gol yedik, yine gol yedik, yine gol yedik. Ya Messi. Biz adama Messi'den gol atamıyoruz, adama bak. Nasıl atmış? Geçti. Hadi geri dönme şansımız var mı? Yok. Daha kaçıncı dakika? Ama yine de var. Roberto Carlos. Geç Alexander Arnold'u at deparını. Adam geçmedi de.
Yine olmadı. Bu nasıl iş? Alexander Arnold. Ya ne çıktı? Arkadaşlar çıktı mı o top?
Number 18, Messi. Coming on the field is number 23.
Bir Lamine Yamal. Aç ortanı Adeyemi, vurun bir topa vurun. Ha! Oo. Adamın kalecisi sanki kurttu.
4 added minutes has been indicated.
Hadi. Alexander Arnold. Lamine Yamal, maç bitti. Yani gele gele bu zaman oluyor. 4-2 yenildik ama maçı bir daha yapacağız. Gene ne kadar maç yapıyoruz. İster 20 maç olsun, ister 30 maç olsun. Yine yapıyorum, yine yapıyorum. Arkadaşlar 4-2 bitti bu maç. Ben de bilmiyorum yani niye böyle oldu. En iyi oynayan Roberto Carlos'muş. Yine maç yapacağız. Bu sefer kim çıkıyor? Bu sefer Kulüp Amerika mı? 1683 kalori. Pedri var adamda. Evet. Yok. Pedri değilmiş bence. Raphinha, Lamine Yamal, Messi. Dın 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 dın. Bu kalede Donnarumma ama kaptanı ben Pedri'ye benzettim. O resimde bakın. Ama Pedri'ye benzemiyor mu ya yüzü? He, Lamine Yamal olmuş şimdi neyse. Haydi. Çekiyoruz. Amerika.
Hello everybody and welcome to today's match.
Abicim. Lionel Messi başlayacak. Lionel Messi. Mbappe nasıl tutamıyorsun Mbappe? Diego Carlos. Ha? Ha? Bomboş kale. Raya, seni kaleden çıkartıyorum. Çık. Vallahi ya Raya Donnarumma olsa bin kat, bin böyle bin kat daha iyi. Bin kat ne? 9000 kat daha iyi. 9000, 9000. Bu nasıl bir kaleci?
Mbappe, Lamine Yamal'a ver. Lamine Yamal. Geç sen bunu. Bunu geçme. Mendes var çünkü. Tamam, bir dahakine Mendes'i geçeriz. Kafana gol. Heh, bu da gol. Baba adam dalga geçiyor. Sonunda. Bir de taraftarlara seviniyor. Taraftarlar bile daha seni istemiyor David. Dön kornerini oynayacak. David Raya kornerden gol yersen seni çıkartıyorum. Demedim. Adeyemi, Mbappe. Adeyemi. Şimdi hızlı atak olabilir değil. Şimdi Adeyemi aldı. Mbappe. Mbappe yapamadı bunu da. Ne yaptın Mbappe? Messi. Demek istedi onu. Prato. <laughs> Rafinha sana gelmesin o top. Bu çok şey. Hızlı. Alexander Arnold ne yapıyor adam orada? Nereye kayıyor? Bu da gol. Diego Carlos. Bu da gol Diego Carlos. O. Bomboş. Bomboş deyip topu kaptırmam inşallah. Ya vurun. Mbappe kimse şut atarken topu kaybetmedi. Tek yine o kaybetti. Dakika harcıyor adam. Ya Kay Rice Kay. Hatasını telafi etti. Mbappe. Lamine Yamal. Lamine Yamal dışarıya dışarıya. Haydi gole geliyoruz. Gole geliyoruz. Herkes takımlarını yorumlara yazmayı unutmasın. Görüyorsunuz ben Galatasaraylıyım. Galatasaray Ederson'u falan düşünüyor. Donnarumma. Alisson. Roberto Carlos var. Ya kaç kişi o topa çıkıyor? Lamine Yamal. Mendes'i bu sefer geçti. Lamine Yamal orta kaleye yöneldi Donnarumma.
Keşke o zaman YouTube kanalımı açsaydım. Yusuf Sarı bir şey yap, orta açmak istedi. Birden gitti Kore'ye, gol oldu. O zaman keşke videoyu alsaydım ama o zaman YouTube kanalım yoktu. Yani
There will be 1 minute added time.
yani bir ay 20 gün falan geçmişti. 20 gün, 30 gün falan. Heh, ben mesela bunun gibi ama bunun daha yükseği. Hocam gol Lamine Yamal'a versen. 1-0 bitiriyor. Aman Lamine Yamal, Lamine. Denilson. Roberto Carlos. Carlos Denilson. Denilson. Wilson Donnarumma. Güzel bir şut olmadı. Ben sensiz olamam. Yıldızları sor. Offside. Yeni offside sistemi çıkmış. Bu çok güzel ya. Gerçekçi gibi. Rafinha offside'de. Belki biraz geride olsa yine de alabiliyordu o topu. Şimdi Alexander Arnold, Mbappe ne yaptı? Ne yaptı? Lionel Messi. Şimdi Lamine Yamal'a. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Haydi alın o topu. Rafinha'ya dışarıya tamam, gol zannettim. Gol zannettim. Gol. İyi ki de gol değil yani. Sol ayakla denedi. Direğe yalayıp geçti. Şimdi. David Raya'dan başladık. Ya. Messi. Ay Messi diyorum, Raya. David Raya. İlk şutunu kurtardı karşı karşıya. Lamine Yamal geldi attı. David Raya. David Raya. Herkes gol olduğunu düşün. Bu gol. Yine bu da dışarıya. Ama 1-0 gerideyiz. Onu düşünmemiz de lazım. Adam 82'liymiş. Dın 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 dan dan. Haydi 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 haydi. Haydi yese haydi yese haydi. Şimdi Fidalgo. Alvaro Fidalgo. Ana. Mbappe. Adeyemi. Adeyemi. Ver Denilson'a. Denilson git Denilson. Denilson. Denilson git. Diego. Dağlara taştı.
Number 9.
Uyarı geldi. Tabletinizin şarjı 15 diye.
Number 15.
Bunu unutmuştum. Adam hatırlattı.
Lionel. Ya Messi sen onlardan nasılsın? Nasıl Messi'sin sen? Alexander Arnold. Ver. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Adeyemi ya, bomboş bomboş ya, orada bomboşsun. Nasıl kaçırırsın? Sen nesin? Sen kafacı mısın? Niye öyle vurdun? Ha, niye öyle? İçeride kimse A A P P A A P. Son anda çizgiden çıkardı. Adeyemi koş. Bade bunu başar. Adeyemi. <laughs> Ne yapıyorsun? O kadar topu sürdün. Ben seni aldığım güne lanet olsun. Seni aldığım güne lanet olsun ya, lanet olsun. Ne yaptın sen? Ne yaptın Adeyemi? Yine Adeyemi. Ne yapıyorsun Adeyemi?
Pedri. Number 13.
Şimdi Mendes. Ya biz bu maçı da kaybedeceğiz ya. Adamda Pedri varmış gerçekten de. Az önce Pedri geldi ekrana. Rice. Bari 1-1 yapalım. Uf. Kırmızı kart verdi. Sarı verdi, sarı. Yani pis müdahale, ben kırmızı kart zannettim, baksanıza. Adama hiç acımadı ama. Rice. Real Madrid'e de acımamıştı. Adama da acımadı. Ya yine böyle oldu. Başlayacağım. Çok iyi şimdi. Hayır. Ay. Üf. Ama çok iyi orta açtı ya. Baksana adam da güzel vurdu, gol oluyordu. Şimdi. Raya sen at böyle uzağa. Aa, hepsi geriye koştu Raya nasıl gerildiyse. Abi yeter, bu nasıl pasta Raya? Hı, attı. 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 Atamadı. Ya ben de sen nasıl bir oyuncumuşsun? Kim o oyuncu seni nasıl aldı? Adam seni nasıl? Koy David Raya gitsene. <laughs> Adamı şaşırttık. Yani şaşırtmak için gitmedi. Adam kendisi şaşırdı.
Oha. İşte. Ona verse yine bir başka olabilirdi. Denilson al. Denilson git. Denilson al. Denilson. Denilson son çizgiye indi. Orta. Kaya. Nasıl kaçırdı onu? Ha hocam, bomboş orası. Sinirim bozuldu. Nasıl bomboş? Aa arkadaşlar, söylemeyi unuttum ha. Free kick görevi de verebilirsiniz. Üf, maç bitti. Arkadaşlar, şarjım azaldı. Yani bugün bir tane de DLS videosu çekeceğim. Haydi bay bay. Herkese
Please join me in wishing all the best
yani diyorum. Bana görev verebilirsiniz. Haydi bay bay.